Türkiye Kamu Sen'e bağlı Türk Büro Sen'le Kamu Emekçileri Konfederasyonu'na bağlı Büro Emekçileri Sendikası yarın Türkiye genelinde iş bırakacak. Adliyeler, sosyal güvenlik şubeleri, vergi daireleri, nüfus ve vatandaşlık işleri, kaymakamlıklar, valilikler dahil olmak üzere kırk üç kamu kurumunda yarın hizmet verilmeyecek. Memurlar altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile bir Ocak iki bin on üçten itibaren kaldırılan fazla mesai ücretlerinin geri ödenmesi, kesilen yol ödeneklerinin tekrar başlatılması, ücret adaletsizliğinin giderilmesi, statü farkının kaldırılması, tüm ek ödemelerin emekli aylığına dahil edilmesi ve memurun iş güvencesine göz diktiklerini düşündükleri hükümete dur demek için eylem yapacak. Genel Başkan Fahrettin Yokuş, amaçlarının vatandaşı mağdur etmek olmadığını vurgularken, amacımız hükümetin yanlış politikalarına dur demektir. Bu konuda vatandaşlarımızdan anlayış bekliyoruz. Hükümet çalışanların elinden kazanım şartlarını almaktadır. Bu konuda diyalog çabalarımız da sonuç vermemiştir. Bize iş bırakma eylemi dışında bir çıkış yolu bırakmamışlardır. Bu manada vatandaşlarımızdan anlayışın ötesinde destek de bekliyoruz, dedi.